Orta nokta devam ediyor değerli izleyenler. Tümer Metin ve Elvir Baliç'le birlikte Fenerbahçe Galatasaray derbisini konuşuyoruz. Fenerbahçe bugün Kadıköy'de 2-0 kazandı ve bu sezon ikinci kez Galatasaray'ı mağlup etmeyi başardı. Süper Lig'de de halihazırda ikinci sırada ve sezonu da burada bitirmek için kalan haftalarda mücadelesine devam edecek Sarı Lacivertler. Tabii hem İsmail Hoca üzerinden hem Torrent üzerinden biraz konuştuk ama siz asıl payı kime veriyorsunuz son 8 haftadaki performans yükselişinde? Her oyuncunun formda olduğunu söylüyoruz. Tabii ki bireysel anlamda da oyuncular belli ki bir adanmışlık da gösteriyor ve bu anlamda hem kariyerlerine hem takıma da sahip çıkıyorlar. Bu da çok önemli. Hem de geçen hafta İsmail Hoca demişti ki oyuncular gözüme bakıyor. Çok iyi bir iletişimimiz var da dedi. Böyle de iyi bir ortam var ama asıl pay kimde size göre?
Ya ortam iyi olmazsa sonuca yansımaz zaten.
Hocalar ama
Orası net. Söylememiz gereken. Lakin şunu da çıkarmak gerekiyor. Ya Fenerbahçe ligin zirvesinde falan değil yani. Evet. Şurada 8 haftadır falan işler doğru gidiyor İsmail Hoca'yla. Hala liderin çokça gerisi, çok puan gerisinde ve tamam oyunda iyileşme, oyunda gözle görülür, rahatça tarif edebildiğimiz bir iyi anlamda, pozitif anlamda olgular oluştu. Bireysel performanslar da etkilendi buna. İşte Mesut Özil mesela dışarıda kaldı bu süreçte ve oyuna yansıdı. Mesut Özil'in dışarıda kalması Fenerbahçe'nin hızına yansıdı. Orada bir oyuncu fazla pozisyonuna geçtiler. Öbür taraftan birey bireyde yükselen performanslar var. Şimdi İrfan Can döndü. Bildiğimiz İrfan Can gibi. Hala benim yani böyle çok keyifle izlediğim İrfan Can değil. O Fransa maçını unutamıyorum mesela. Orada oynadığı Fransa.
ya da bir Leipzig maçı mesela Başakşehir'le oynadığı.
Leipzig maçı gibi. Hala var ama tamam yani çentik attık. Zajc öyle, Crespo öyle, Samuel Osayi öyle, Kim Min-jae, Serdar Aziz öyle. Dönüyoruz, Ferdi sakattı geldi. O süreçte Novak bile iyi oynadığı maçlar var. Bireysel performanslar da yükseldi. Sonuç, bazen sonuçlar yardım eder takım olmana. Bazen takım olursun, sonucu alırsın. Fenerbahçe'de bütünlük sağlandığını gözle görülür bir gerçek.
Hocam kime veriyorsunuz aslan payını?
Ben hep şunu söylüyorum Erkut. Her şey kafada bitiyor. Her şey. Yani şimdi bakıyorsunuz Fenerbahçe'nin ikinciliği bir hedefi var ama yine söyledim. Fenerbahçe şampiyonluğun dışında başka bir şey düşünmez.
Tabii ki tatmin etmez.
Rahatlık. Yani kafada her şey bitiyor. Yani fiziksel olarak tamam İsmail Hoca'nın gerçekten hem takım, yani baktığınız zaman fiziksel olarak çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Bireysel performans. Ama her şey dediğim gibi motivasyon anlamda Fenerbahçe çok yüksekte şu anda. Ve öyle gidiyor. Peki daha önceki maçlarda özellikle Trabzonspor'un puanları kaybettiği haftalarda keşke böyle bir şey olsaydı. O ara biraz kapatsaydı. Bakalım o zaman nasıl olurdu? Çünkü o zaman çok az oyuncu sorumluluk aldı. Bakalım. Yani geriye gelirim. Mesut oynadığı dönemde İrfan Can yok sahada, bir sakat bir yok. Mert Hakan yok, şey yok. Crespo Zajc hep eleştirildi. Serdar forvette sıkıntı var. Şimdi bakıyoruz. Zajc 8 tane gol oldu. Rossi 4 tane gol. İşte ne bileyim İrfan Can'ın 4-5 tane gol. Demek ki şu anda. Ama ben yine söylüyorum her şey kafada. Her şey kafada. Yani şu anda tamam.
Yani o rahatlık mı bunu bu hale getirdi diyorsunuz?
Bu rahatlık bu kafada. Yani şu anda şey olsaydı birebir puanla gitseydi atıyorum Trabzon'la falan acaba böyle olur muydu? Yani bu soru işaret diye düşünüyorum.
Ama mesela hocam şu an Galatasaray da rahat. Hani ligde kaldı. Bir ara bunu konuşuyorduk. Beşiktaş da rahat idi mesela Önder Hoca zamanında.
Galatasaray zaten
Rahatlıktan kastı o değil hocam, benim anladığım.
o aynen.
Yani yarışın içinde olmak, zirveye oynarken onun yaşadığın stres, kazandım kazanamadım, kaybetmeme lüksü, bunlar zaman zaman bireysel performansları etkileyen şeyler.
Baskı aynen. Onu kastım.
Benim bir başka bakış açım var. Çok uzun yıllar Trabzonspor, özellikle bu 2011 şampiyonluğu için Fenerbahçe ile arasında geçen, kaybedilen her sezonda oradan dem vurarak hikayeyi öyle tanımlamaya çalıştılar. Bu sene hiç duymadık Trabzonspor. Geçen seneden başlayan Abdullah Hoca'nın gidişinden sonra daha güncellenmiş, bugün işini yapan, bugün futbolun doğruları oynayan, sahada kazanma odaklı bir takım yaratma duygusu Trabzonspor'u bu sene hedefe götürdü. O söylemlerden uzaklaşarak. Fenerbahçe, bana söyler misin, Trabzonspor Kim Min-jae'nin atıldığı maç kaçıncı haftaydı?
8.
Bir maç kaybetmişti Fenerbahçe.
Arkadaşlar yine kontrol etsin ama 8 diye biliyorum.
Zirvedeydi ve bir maç kaybetmişti. Sadece bir maç. Tamam mı?
Doğru.
Üstüne Sabiha Gökçen olayları ve sezona tek...
Üstüne de 3 maç daha kaybetti galiba. Ya da 2 maç.
Şimdi Fenerbahçe'nin büyüklüğü buradan geliyor. Bir maçın etkileri 3 maç 4 maç sürmemeli. Bu, madem oyuncular Fenerbahçe'nin büyüklüğünün farkındaysa hemen unutacaksın ve işini yapmaya devam edeceksin. Bugün bu süreçte bir maç kaybederse 3 maçlık periyoda yaklaşmaz. Bunu ancak oyunla sağlayabilirsin.
Bu arada 9. haftaymış. 8 diye aklımda kalmış ama.
Önemli değil. Önemli değil. Daha dünya maç vardı önünde yani. Sadece bir maç kaybetmişti. Çok çabuk kırıldı. Bunda Sayın Başkan Ali Koç'un yönetiminde içinden geçilen durum, kaybedilen sezonlar, hoca sirkülasyonu, kadro sirkülasyonu, birçok etken, birçok parametre var ama oyunu güzelleştirirsen sonucu bulursun. Önce oynayacaksın. Bugün benzer oyuncular bireysel performanslarını sezon başından beri gösterdikleri performansın bir tık üzerine atarak İsmail Hoca'nın katkısıyla oyunu güzelleştirdiler. Ve ezeli rakiplerine karşı sahanın başlama düdüğünden bitiş düdüğüne kadar hep üstün taraf Fenerbahçe'yi gördük. Şimdi bunu yapabiliyorsan bunu sezonun başında yakalayacaksın ve maçta kaybedeceğin haftalarda sarsılmadan devam edeceksin.
Peki şuna bakalım. Son iki sezonun şampiyonu hocam. Sergen Hoca şampiyon olmadan önceki sezon Abdullah Avcı'dan görevi aldı. Çok güzel bir karşılama. Sonrasında o sezonu ikinci, üçüncü sırada bitirdi değil mi Beşiktaş? Yani Şampiyonlar Ligi'ne gitti.
3 galiba. Evet.
Abdullah Hoca o sezon, yani Beşiktaş'ın şampiyon olduğu geçen sezon görevi aldı. Düşme hattının bir basamak üstündeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu sezon şampiyon oluyor Trabzonspor. İsmail Hoca geldi. Aslında aynı durumda olabilir ama buradaki işte o geliş, iki teknik adamın gelişiyle İsmail Hoca'nın Fenerbahçe'ye gelişi arasında fark var. Söylem açısından, başkanların söylemi açısından bana kalırsa. Yoksa böyle bir durum da söz konusu olabilir önümüzdeki sezon.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Şimdi örnek Trabzonspor'u örnek verelim peki. Trabzonspor bu sene değil mi? En fikiriz. Oynadığı oyununa, takım kadrosu, teknik direktör, yani her şey gerçekten dört dörtlüktü değil mi?
Evet. Transferleri, nokta transferler.
Transferleri yapılan, yönetim, işte camia bütünleşmesi. Peki Trabzonspor'un son haftalarda bu düşüşü veya bir arada daha böyle 4 hafta üst üste düşüşü neye bağlayabiliriz? Yani tamam, yani neye bağlayabiliriz?
Rehavet.
Tamam, oyuncu kalitesi, oyuncu performansı o ayrı bir şey. Peki neyi bağlıyoruz? Şu anda Trabzonspor niye böyle düşüş yaşıyor peki sizce?
Tümer abi rehavet diyor mesela.
Yani Trabzonspor'un da yine söylüyorum arkasında Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş olsaydı inanın bu haftalarda bu performansta esas Trabzonspor hep şampiyonluğu kaybetmiştir. Çünkü arkasında hep hissetmiştir bunları.
O stresi yaşardı.
O baskı, o stresi, uzun yıllarda o şampiyon olmama, sürekli bilmem bir bakıyorsun bir puan, bir maç, iki maç, üç maç üst üste. Yani Trabzonspor'da da aynı şekilde. Demek ki bir şey...
Başakşehir'e kaybettiler. Değil mi?
Evet.
Aynı şekilde.
4 puan öndeyken kaybettiler, evet.
Evet.
Bravo. Evet.
Başakşehir'e.
Başakşehir'in şampiyon olduğu sezon 4 puan öndeydi.
Yani onun için ben Fenerbahçe'ye şunu bağlıyorum.
Mesela Denizli, Konya maçları.
Tabii ki İsmail Hoca'nın katkısı, işte oyuncuların performansına falan. Ama şu anda öyle bir rahatlar ki. Yani artık nasıl anlatsam Anlatabiliyor muyum yani?
Ya bitse de
Tabii tabii hocam.
Tümer mesela yani o farklı, farklı gerçekten farklı.
gitsek diyor yani.
Yani Trabzonspor'a şu anda nedir yani? Niye böyle bir bekliyorlar? 6 hafta var. Biz zaten nasıl olsa şampiyon, çok arada bir fark var. Ve inan bana bu kafada her şey kafada bitiyor ya.
Ama Fenerbahçe'de mesela Ersun Yanal'la birlikte şampiyonluğunu ilan ettikten sonra da böyle bir süreç yaşamıştı.
Benim görüşüm bu.
Arkasında zorlayan bir takım yoktu. Tabii zaman zaman bu olabilir ama hani Abdullah Hoca'nın da söylediği, belki diyor Marek Hamšík bu süreçte bizimle beraber olabilseydi şu anda şampiyon teknik direktör olarak karşınıza çıkmıştım. Sözü var mesela geçen haftada. Bu haftada diyor ki hoca bir hafta daha erteledik diyor şampiyonluğu.
Var ama onun oynadığı oyuncular onun yerine oynadığı gerçekten hak vermek lazım. Mesela bir Siopis var.
2 galibiyet mi yetiyordu Trabzonspor'a matematiksel olarak bu hafta başlarken? Matematiksel olarak 2 galibiyet değil mi?
Evet. Evet.
Konya'nın kaybettiğinde.
Evet.
Peki şunu istemez misin? Gaziantep'i yenelim. İçeride Karagümrük mü oynuyorlar?
Bakmam lazım ama herhalde Karagümrük.
Bir dakika.
Evet,
Karagümrük olabilir.
İçeride Karagümrük, Karagümrük maçında tur atalım.
Karagümrük maçı, sonra Kayseri maçı.
Bunu istersin ve hayata geçirmek de istersin. Evet. Tamam mı? Ama olmuyor. Orada işte dediği de var. Ya bazen konjonktür maçları oynanıyor ligimizde. Mesela bu akşam konjonktür derbisi olmadı. Neden? Bir taraf çok daha fazla istiyordu. Haftalardır gelen bir ivmesi var. Onu da sahneyi doğru terk edeyim. Sezona seyircimin önünde bir Galatasaray galibiyeti hediye ederek bırakayım. İyi de seyirci vardı bu akşam. Onu kullanmak istedi. Ama bazen şöyle derbilere şahit olduk mesela. Ya aman hiç kaybetmeyelim, kırılmayalım. Sezonda daha çok maç var önümüzde. Bugün kaybetmemek, kazanmak önemli ama kaybetmemek daha önemli dediğimiz derbiler de oldu. Bu akşam öyle değildi. Bir taraf
Sanki ilk 22-23 dakikada da bunu hissettik Tümer abi. Hatta ben bir tweet attım, sonra Zajc gol attı mesela. <laughs> Benim terse yatırdı orada.
seni bekliyorlarmış o zaman demek.
<laughs> Evet.
Peki senin yorumu alabilir miyiz?
Yani öyle bir...
Fenerbahçe konusunda bu en son sorduğu soru.
Hangi konuda? Valla hocam hep aynı şeyi söylüyorum. 2 sezondur ki Türkiye'de de bunlar önemli bir referanstır. Nasıl ki Sergen Hoca geldi sezonun yarısında, sonraki sezon Beşiktaş şampiyon oldu. Nasıl ki Abdullah Hoca geldi, sonraki sezon Trabzonspor şampiyon oldu ve iki teknik adamla geldiği andan itibaren yukarıya doğru çıkardı takımı.
Tamam.
Yani bence yine keşke dememek için İsmail Kartal'la devam etmeli Fenerbahçe.
Ve kadroyla da aynı kadro
Çünkü şundan bahsediyorum.
Aynı kadro değil.
Aynı kadro değil. Bir golcü alınacak,
Yok, transfer yapılacak.
yapılacak.
belki iyi bir sağ bek daha alınacak mesela Osayi ile yarışabilecek, iyi bir orta saha alınacak vesaire.
Sağ sol bek.
Çünkü diyelim ki Fenerbahçe Löw'e gitti. Ya da diyelim ki Jorge Jesus'a gitti ya da işte Roger Schmidt'e gitti, kimse. Ya emin olun 3-4 milyon eurodan aşağı yıllık ücreti olmayacak ve hani acayip de bir tazminat maddesi olacak. Artık Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın bunu
Tamam.
İsmail Hoca'ya versinler 3-4 milyon euroyu ya.
kaldırabilecek durumu yok. Aynen öyle.
Gerek yok.
Evet.
Ama burada yine işte Sayın Başkan'ın hoca gelirken söylediği cümleler önüne çıkacak.
Doğru.
Ya onları söylemeyeceksin
Her türlü risk, her türlü risk almak zorundasınız.
Sergen Hoca'nın, Abdullah Hoca'nın geldiği gibi gelecek İsmail Hoca.
Yani bakacağız.
Ya orası da işte benim dayağı yediğim yer. Sergen Hoca muhabbetinde dayağı yediğimiz yer. Geliş çok önemli. Yani evladımız camianın çocuğu tamam ama İsmail Hoca bu ligin kalburüstü teknik adamlarından bir tanesidir yani.
Yıldız.
Tabii ki Fenerbahçe'nin efsanesi, tabii ki Fenerbahçe'nin sembol isimlerinden bir tanesi. Kıymetli ama teknik adam olarak geliyor.
Ya bu arada Tümer abi üzülüyorum da yani geçen haftaki soru hocaya. Hoca diyor ki ya ben defalarca söyledim olmam diye.
Ya olacak iş değil yani.
Sonra Fenerbahçe televizyonuna çıktı.
Kesinlikle.
Ya hoca kendini anlatmaya çalışıyor İsmail Hoca. Diyor ki ben Hiddink'in evinde 2 ay kaldım. Onun antrenmanlarını izledim. Kendimi geliştirdim. Aziz Yıldırım bana bunları söylemişti diye yeniden
Aslında hiç gerek yok anlatmaya
Bak
insanlara kendisini
yani.
sevgili Erkut, niye
Sonuçta teknik
anlatma şansı
oluyor bunlar biliyor
direktör.
veriyoruz yani.
musun? Niye oluyor? İşte camiaya mal olmak, camianın içinden gelmek ve yüksek sorumluluk duygusuyla. İsmail Hoca benden çok yaşça büyük bir teknik adamımızdır. Saygım da sonsuzdur ama nacizane bir şey söylemek, bir şey paylaşmak. Fazla mütevazilik vasatı beraberinde getirir. Herkes kim olduğunu kendi belirliyor değerini. Siz teknik adamsınız. Fenerbahçe'nin teknik adamısınız.
Hoca diyor ben teknik direktörüm diyor.
Tamam, efsanelik ayrı, camianın içinden gelmek ayrı. Şu anda İsmail Hoca'nın çıkardığı işi bu ligde çıkaran 2 tane 3 tane hoca var. İlhan Palut, Abdullah Avcı, İsmail Kartal şu anda çıkaran.
Evet.
Başka sayıyor muyuz sezon genelinde? Emre Hoca geldi, inişte çıkıştı bir grafik. Çıkaran yok işte. 3 hocadan bahsediyoruz. O yüzden biraz kim olduğunu, ne kadar olduğunu bilmek lazım.
Evet. Bir de Galatasaray'ı konuşalım. Şimdi Galatasaray'da tam reklam öncesinde bırakmıştık. İki başkan adaylı bir seçime gidiyor Sarı Kırmızılılar. Camianın önde gelen isimleri bir yıla kalmaz Eylül-Ekim'de yeni bir seçim bizi bekler diyor. Bunu çok kişi seslendiriyor. Diğer yandan Galatasaray'ın bankalara ödemesiyle beraber bir transfer bütçesi de olmayacak muhtemelen. Ancak işte Marcao'yu mu satarlar, Kerem'i mi satarlar, Berkan'ı Bundesliga takip ediyormuş, onu mu gönderirler bilemem.
Bütün takımlarımızı bekleyen sıkıntı o.
Bilemem ama Galatasaray'ın da işi pek kolay görünmüyor sanki önümüzdeki sezon ve sezonlar için.
Ağustos'ta değil mi bu yapılandırmanın ilk taksiti? Ağustos'ta.
Ondan emin değilim.
Ağustos'ta bütün takımlarımızı bekleyen bir sıkıntı var bu ilk taksitle ilgili. İki, Galatasaray için fazla uzatmadan lafı şunu söylemek lazım. Bugün yaşadığı bütün mevcut sıkıntıların içinde kadro mimarisi yatar. Bu mühendislik doğru yapılmadı. Bu mühendislik sonuç elde etmez. Maç maç bireysel performans odaklı sonucu alabilirsiniz ama sezonun geneli için hikaye doğru okunmaz, doğru yazılmaz bu kadro mühendisliğiyle.
Yeni gelen yönetimin işi mevcut yönetimden daha da zor olacağı kanaatindeyim. Çünkü bir yapılanmaya tekrar gidilecek. Hocanın işi herkesten daha zor. Fatih Hoca dışarıdayken Galatasaray teknik adamlığı yapmak her şeyden daha zor.
Milli takım teknik direktörlüğü yapmak da daha zor. Şu an Kuntz bile hissediyor bence o baskıyı.
Hadi orası, bence
<laughs> Kuntz bile hissediyor abi.
orası bu tatsız olaydan sonra bence kapandı yani. Alaçatı, Kebapçı Selahattin muhabbetinden sonra bence milli takım defteri çok kolay kolay dile geleceğini zannetmiyorum. Kimileri federasyon başkanlığı için Fatih Hoca'nın adının geçtiğini, aşağıdan çalışmaları başladığını da söylüyorlar.
Ben keşke olsa derim. Yani yıllardır söylediğimiz şey bu. Yani futbolu futboldan gelenler yönetsin tezi.
Fatih Hoca teknik direktörden başka bir şey düşünmez zannetmiyorum.
Biraz biliyorsam ben de yapacağım. Hoca yarışmak ister. Hoca rekabet duygusuyla yarışın içinde olmak istiyor.
Aynen öyle.
Diğer taraflar hocayı çok tatmin edecek, etmez diye düşünüyorum.
Aynen.
Yine kendi fikridir, saygı duyuyoruz. Öbür tarafı gelen yönetimin işi çok zor Erkut. Yani bu kadro mühendisliğini nasıl döndüreceksin? Şimdi oyuncular geldi, maliyetleri var, mevcut kontratlar var. Ağustos'ta yüklü bir ödemen var. Nasıl döneceksin? Nasıl sezona başlayacaksın? Çok zor. Çok zor ya.
En zor Galatasaray'ın işi gerçekten. Yani Beşiktaş'a ve Fenerbahçe'ye nazaran Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın yine belli bir kalitesi var. Hem kadro konusunda hem dediğin yani yönetim seçimi bir sürü sıkıntısı var. Yani mevcut olan oyuncular da satabilirse satar. Yeni oyunculara yine riske girip yine borç <laughs> almak zorunda. Eğer yeni bir kadro kurması gerekiyor. Tabii teknik direktör olayı da var. Yani Galatasaray'ın gerçekten önümüzdeki sene çok zor, işi çok zor.
Mesela Fenerbahçe kadrosu için önümüzdeki sene teknik adama karar verildikten sonra mutlaka onun direktifiyle olur.
Her anlamda.
Ama bir skorer santrafor, bir tane orta saha, belki bir sağ bek. Bak belki bir sağ bek almasan da olur. Hani Nazım, Samuel Osayi ikilisi sezonu götürebilir gibi duruyor şu anda kağıt üstünde.
Ben Nazım'dan pek emin değilim Tümer abi.
Tamam, Samuel Osayi ile oynarsın, ihtiyaç halinde Nazım'la oynarsın. Ferdi ile oynarsın, ihtiyaç halinde Novak'la oynarsın gibi söylüyorum. Ama elzem bir santrafor, bir orta saha alabilirsen tamamdır yani. Fenerbahçe kadrosu tamamdır. Bir santrafor, bir orta saha.
Bir kanat forvet, böyle skorer kanat forvet istemiyor mu sizce?
Ben yine 5-6 tane oyuncu alması gerektiğini
Özellikle sola.
Ya Valencia'yı falan oynatabilirsin bak.
düşünüyorum.
Ha.
Kanat forvet gibi.
Doğru.
Oynatabilirsin Valencia'yı yani. Pelkas var.
Böyle hani şey gibi hocam, böyle Tümer abi, <laughs> Elvir Baliç gibi şöyle soldan gidebilir.
<laughs> Yok.
Öyle bulursan çok
Ya da işte bir Tümer Metin gibi bir orta
Yok.
maliyetli olur ama Elvir Baliç gibi nerede bulacaksın öyle?
saha falan diyorum ya.
Çok maliyetli o şu anda.
Ya şimdi Fenerbahçe'nin o sol
Estağfurullah ya, estağfurullah.
Öyle öyle.
açıklarını düşününce hani Tuncay Şanlı'sı, Elvir Baliç'i,
Senin gibi.
Çok çok zor onlar.
Anelka'sı, Nani'si, yani ondan bahsediyorum.
Çok maliyetli abi.
O yüzden söylüyorum yani.
Tuncay Şanlı puanı çıkarmış. Sakaryaspor geliyor. Çok kritik puan
İnşallah ne
Hayırlı olsun bu arada
aldılar.
güzel, hayırlı olsun.
Ha.
Tuncay Hoca'ya da.
Evet, evet.
Sizin görüşünüz ne hocam? Yani Fenerbahçe ki geçen sezon Sayın Ali Koç diyordu bu takımın %70-80'i tamam, üzerine çok az bir şey ekleyeceğiz diye. Size göre ihtiyaçları Fenerbahçe'nin
Ben bütün sezon olarak bakıyorum. Yani hem başlangıç hem orta sezonunda hem de şu son şey bakıyorum. Yine söylüyorum. Bana göre Fenerbahçe yine 4-5 tane çok çok iyi oyuncu gerekiyor.
nerelere?
Orta sahada kesinlikle ofansif orta saha. Kesinlikle yani bu şeyi bırakmamak lazım. Yine bu sene Crespo'ya ve
Zaysa.
Zajc'a bırakmamak lazım. Çünkü sürekli ısrar edildi. Sağ sol bek aynı şekilde. Forvet zaten bu kesinlikle öyle. Yani çok kalite 4-5 tane oyuncu bence Fenerbahçe gerekiyordu.
Seneye de takım kaptanlığını İrfan Can Kahveci'ye veririm.
Yani çünkü Mesut'un
Ama Altay şu anda ayıp olmaz mı?
Olmaz.
durumu belli değil, değil mi? Mesut zaten muhtemelen Fenerbahçe'de artık.
Biraz zor gibi sanki hocam.
Evet. O yani o da yok.
Başkanın ifadeleriyle daha da zor gibi görünüyor.
Daha da zorlaştı.
Evet. Yani Altay'a zorlayacak bir kaleci olabilir. Çünkü Altay gerçekten müthiş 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 bir kaleci ama zaman zaman böyle özgüvenli.
Almam kaleci mesela ben. Tamam, Berke ile sezonu kaç maç oynayacak ki Berke? 4-5 maç gelir.
Ama oynadığı yerlerde de işte o hani uzaktan yediği goller tartışma oluyor ya.
Ya bazen böyle özgüveni çok fazla.
Ya bir kaleci alacaksın, kaleyi teslim edeceksin. Altay buyur kardeşim kulübeye diyeceksin. Ama Altay oynayacaksa Berke ile dururum ben yani.
Ben de senden, ben de o konuda.
Transferi şey yapmam. Yani transferi harcamam.
Ben biraz daha zorlaması gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü zaman zaman kaybediyor kendini. O arkasında hissettiğin zaman o da biraz yakalanacak diye düşünüyorum ben.
Tamam sakattı Muslera ama işte Peña geldi. Şu anda iki tane kaleci lüks değil mi şu anda Muslera döndü?
Tabi.
Yani ama Muslera <laughs> tek ayakla bile hep oynatılacak bir kaleci durumda. Yani bilmiyorum tabii herkesin fikri farklı ama bence
Ya bugün Galatasaray kadrosunda derbi oynanırken Galatasaray kadrosunda yedek kulübesinde oyunu iki kaleci var.
Belki de daha sözleşme yenilemedi. İki tane kaleci var.
Oyuna girebilecek oyunculara bakıyorum. Yani şu girerse de oyunun kaderini değiştirebilir. İşte Halil girdi, Arda girdi, Morutan girdi.
Başka?
Yok. Erik var, Ömer var ama yok.
Başka kimse girmedi.
Bu arada iki tane kaleci koyacağına yedek kulübesine ki biri İsmail Çipe. Yani altyapıda önümüzdeki sezon Galatasaray A takımına aday bir oyuncu koysa da o derbi havasını yaşasa mesela.
Çok doğru. Çok doğru.
Bilmiyorum, yok mu mesela
Oynamak zorunda değil ya. Yedek kulübesinde
Kesinlikle.
Morutan kadar oynayacak altyapıda bir oyuncu yok mu yani?
olsun.
Çok doğru bence. Yani iki kaleciye gerek yok. Doğru.
Bu arada bugün oraya gelmeden Tümer abi o detay unutmayalım. Neden Altay'dan kaptanlığı alıp İrfan'a verdin?
İrfan'ın mesela bugün de yaptığı, Kerem'e yaptığı hareket çok sınırda bir hareket, tamam mı? Sarı kart doğru, tamam. Ama işte biraz sorumluluğunu arttırması, belki saha içi pozisyonunun, saha içi elini güçlendirmek adına, sorumluluğunu arttırmak adına, bir duruş yüklemek adına İrfan'a yakıştırırım mesela ben. Altay'da bozulmaz. Niye bozulsun yani? Bunda bozulacak bir şey yok. Yönetim söyledikten sonra olur.
Yani İrfan Can'ı ben sanki zaman zaman psikolojik olarak dengesizliği yapabiliyor. Yani sahada bunu gördük. Yani kaptanlık için acaba hani daha böyle onu şey yapmak için ha.
İşte onu bertaraf eder mi diyorum. Ha.
Yani dizginlemek için diyorsun sen.
Yani çünkü bazen davranışlar işte ne bileyim faul yaptırır işte böyle çok isyan etmek falan filan bazen böyle kontrolsüz hareketler olabiliyor.
Dizginlemek için.
Ama tabii belki bastırmak için.
O kontrolsüzlüğü biraz sorumluluk verirsen,
Bastırmak için.
Tabii
pazı bandı ağırdır çünkü.
Olabilir. Olabilir.
değişik bir bakış açısı.
Sadece takmaya benzemez, ağırdır çünkü pazı bandı. Yani hal, hareket, tavır, takımı öncülük.
Sürekliliği, sürekli oynaması lazım. Mesela çoğu maçta hiç maçta yoktu.
Ha bir bak, burası önemli mesela. Tamam. Çok beğeniyoruz ama oynayacaksın abi.
Çok aynen sürekli oynayacaksın.
Sürekli oynayacaksın ya.
Orada sen oyunculara biraz otorite göstereceksin.
Sezon geneline yayması
İçeride
40 maç
lazım.
lokomotif olacaksın.
oynuyordu Tayfur Havutçu. 40 maç. Selam olsun kaptana. 40 maç oynuyordu Tayfur Havutçu.
Bu arada
Sakatlanmaz, makine gibi oynar yani.
Manchester City ile Liverpool 2-2 berabere kaldı bugün değerli izleyenler. İngiltere Premier Lig'de şampiyonluk adına çok kritik bir mücadeleydi.
Verebiliyor muyuz görüntüyü? O istediğin görüntü.
Hazır hemen. Tümer abinin bir istediği bir görüntü vardı ki zaten Tivibu Spor'da özeti de izleyebileceksiniz.
Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Bak, bak.
Hep böyleler ama Tümer abi.
Aa,
Hep böyleler
Abi bu ne ya?
çok iyiler.
yani.
İkisi de
Şu çak var ya, şu çak. Hani böyle çak yapıyor ya. İşte satrançta bir hamle yapmışsın, ötekinden karşılık bulmuş, maçı kafanda oynamışsın gibi deyimlerin karşılığı işte. Keyif almış. Rakibiyle oynamaktan keyif almış bak. İçinde saygıyı, heyecanları yok mu?
Olmaz olur mu?
Rekabetleri yok mu? Sorsam biz daha rekabetçiyiz. Ne rekabetçiyiz? Rekabetin babası işte bak şu çak. Her şey var içinde o çakın.
Tümer abi milyar euroluk maç ya bu.
Ya her şey var içinde.
Bak milyar euroluk maç bu.
Biri puan puanalar değil mi? Bir puan önde.
Bir puan öndeydi City.
Gelmiş Liverpool yarışa devam demiş. Puanı almış. Tamam mı? Çıkarmış. Ve rekabetse rekabet, heyecansa heyecan, pazarsa marka değeriyse marka değeri, dostluksa dostluk, hepsi var içinde işte.
Bu arada ikisi de hafta içi Şampiyonlar Ligi oynuyor. Çeyrek final. Geliyorlar bu maçı oynuyorlar. Sonrasında Liverpool içeri gelecek. City Madrid deplasmanına gidecek. Sonraki hafta sonunda FA Cup'ta yarı finalde karşı karşıya gelecek. O maçta bizde.
Yorgunlar değil mi bu ara biraz?
Tabii tabii çok yorgunlar.
Yorgunlar. Çok yorgunlar.
<laughs> Bayağı yorgunlar.
Başka bir level bu ya.
Ya haftaya da tekrar maç yapacaklar aralarında. FA Cup'ta yarı finalde o maçı da Tivibuspor ekranlarında izleyebileceğinizi hatırlatalım. Bu arada Malatyaspor'da birincilikte mücadele edecek. Önümüzdeki sezon Süper Lig'e veda etmesi de kesinleşti. Geçmiş olsun dileklerimizi, hayırlı olsun dileklerimizi iletelim Malatyaspor camiasına da. Tümer Metin ve Elvir Baliç'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ekleyecek bir şeyiniz yoksa bu haftalık veda edebiliriz.
Bıyık altından niye gülüyorsun onu merak ediyorum.
Abi, keyifli program oldu yani.
Yani programın bittiği için mi?
Çok güzel. Teşekkür
<laughs>
Eyvallah.
ederim.
Peki.
Keyifli program oldu.
Eyvallah.
Sizinle
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
olmak her zaman için güzel.
Teşekkürler.
O yüzden çok teşekkür ederiz tekrar.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizlere de teşekkürler. Bize eşlik ettiğiniz için tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.